Allahu Ekber. Eserleriyle de bildiğimiz gazeteci Nihat Genç Beyefendi'yi ahiret hayatının ilk basamağı kabir hayatına doğru hep birlikte uğurluyoruz kardeşlerim. Vatan, millet, bayrak, ezan konularında manevi duyguları güçlü. Yanılmıyorsam 69 yaşında kendisini ebedi olan, baki olan hayatına uğurluyoruz. Onun dostları, yakınları hep birlikte kardeşlerim. Arasında olsanız dahi ölüm sizi yakalar, ölüm size ulaşır buyuruyor Rabbimiz.
Kardeşim ben otele geçeceğim ben.